Merhaba, Tinkercad'le Arduino derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde for döngüsünden bahsedeceğiz. Daha önceki derslerimizde kısaca değinmiştik. Tekrar miktarını bildiğimiz tekrarlama işlemlerinde for döngüsünü kullanabiliyorduk. Bunun için yeni bir devre oluşturarak bir örnek devre kuracağım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Burada hazır Arduino devrelerinden değil de kendimiz bir devre kuracağız. Örneğimiz için bir tane Arduino aldım. Bir tane breadboard aldım. Burada 13 tane LED'im olacak benim. Ben tekrar sayısı gireceğim for döngüsüyle ve bu tekrar sayısına göre kaç tane LED yanması gerekiyorsa sırayla yanacak. Böyle bir örnek yapacağım. Şimdi LED'i nasıl bağlıyordum? Öncelikle şuradan Arduino'muzun 5 voltundan ve GND'sinden bir hat verelim. Evet, GND'den de aynı şekilde breadboard'umuza çıkış veriyoruz. Bunu yaptıktan sonra şimdi LED'imizi bağlamak için ne yapıyorduk? Bir tane artı bacağına, yani uzun bacağına direnç bağlıyorduk. Şöyle bağlayalım. Ve bu direnç 220 ohmluk bir direnç olsun. Buradan da dijital pinlere veriyorduk. Bu bizim birinci LED'imiz olacağı için şöyle yapalım. Bir numaralı dijital pine bağladım. Ve kısa bacağını da GND hattına bağlamam gerekiyordu. Onu da şuradan direkt şöyle bağladım. Evet. Yani 2 numaralı pinden çıkan akım buradan geçecek, LED'i yakacak ve eksi hattına tekrardan dönecek. Bu şekilde 13 tane pinim, LED'im olacak. Ben hızlı bir şekilde kopyalayıp yapıştırarak bunlardan oluşturuyorum hemen.
Evet, Arduino'muza, dijital pinlerimize ledlerimizi bağlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi sıra geldi for döngüsü kullanarak bu ledleri sırayla yakmaya. Hemen kodlama kısmına geçelim. Metin tabanlı kodlamaya geçelim. Şurada zaten varsayılan olarak 13 numaralı pinimiz output, yani çıkış pini olarak gelmiş. Biz diğer pinlerimizi de led bağlayacağımız için çıkış pini olarak ayarlıyoruz. Evet, pinlerimizi de çıkış pini olarak pin mode komutuyla ayarlamış olduk. Şimdi gelelim asıl bizim ilgilendiren for döngümüze. For döngümüz bizim başlangıcı belli, bitişi belli, belli olan bir aralıkta tekrar yaparak belli sayıda aynı işlemi tekrarlatmamızı sağlayan bir döngüydü. Biz şu kısmı kaldıralım ve for döngümüzü nasıl tanımlıyorduk bunu bir hatırlayalım. Öncelikle for diye başlayıp bir parantez açıyorduk. Burada bizim başlangıç değerimizi ifade eden bir değişken olması lazım. Mesela integer türünden int i şeklinde bir değişken belirliyorduk ve bunun başlangıç değeri eşittir 0 deyip noktalı virgülle birinci kısmını bitiriyorduk. Daha sonra Bu tekrarlamanın başlangıç noktası bir de bitiş noktası olması lazım. O da i mesela küçük eşittir 5 dediğimiz zaman i 5'ten küçük ve eşit olduğu sürece tekrarla anlamına geliyor. Bunu da noktalı virgülle ayırıyorduk ve kaçar kaçar artacak. I artı artı dediğimizde i'yi birer birer arttırmış oluyorduk. Yani sayısal olarak i diye bir değişken belirledik. Başlangıç değeri 0 ve bu i 5'e eşit ya da 5'ten küçük olduğu sürece birer birer arttır anlamına geliyor. Bu bizim tekrar sayımızı belirliyor. Bundan sonra artık süslü parantezler içerisine yazdığımız işlemi şöyle açayım biraz. Buradaki işlemi her tekrarda gerçekleştirecek. Ne olsun? Digital write komutu ile dijital pinlere yapacakları görevi gönderiyorduk. Ne yapacağız? I numaralı LED'imizi yaksın. Ve bir sonraki tekrar için bir saniye beklesin. Yani başlangıçta i'miz 0. 0 iken 0 numaralı pini yakacak. Biz tabi 0 numaralı pine herhangi bir şey bağlamadık. Şöyle bir küçülteyim, tekrar göstereyim. Evet. Bakın 0 numaralı pinimiz boş. Bundan dolayı herhangi bir led yanmayacak. Sıfırdan başladığımız için. Ve 5'e eşit olana kadar ve 5'ten küçük olduğu sürece i'yi birer birer arttırıp o i'nin eşit olduğu pin numarasındaki led'i yakacak. Bir çalıştıralım. Evet, bakıyoruz şimdi. Birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye. Bakın 5 numaralı pin yandı ve artık ondan sonra for döngüsü bitmiş oldu. Niye? Çünkü bitiş noktası neydi? Bizim 5'ti. Küçük ya da eşittir 5 dediğimiz için 5 numaralı pin de yaktı ve bitirdi. Biz eşittir kaldırsak şurada küçüktür 5 dersek başlangıç değeri 0, bitiş değeri 4 olmuş olur. Çünkü küçüktür 5 dedik. Buraya kadar şu işlemi tekrarlamış oluyor. Mesela bunu 13 diyelim. 13 tane ledimiz olduğu için çalıştıralım. Bakın birden itibaren başlıyor. 13 tane ledi sırayla Yakacak. He, tabii biz şuradaki 13'ü değiştiremedik. Simülatörü kapatmadan değiştirmeye çalıştığım için değişmemiş. Tekrardan yapıyorum. Evet, birer saniye arayla yukarıdan takip edebiliriz. Birer saniye arayla 10 numaralı pini yakıyor. Evet. Küçüktür olduğu için bakın 13 numaralı pin yanmadı. Yani 13'ten küçük olduğu sürece şu işlemi gerçekleştir demiştik. Küçük eşittir yaptığımızda şurayı, tabi simülatörü durdurmam lazım. Küçük eşittir yaptığımızda 13 numaralı pini de buraya dahil edecektir. Biz şunu daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. I artı artı demek i'yi birer birer arttır anlamına geliyordu. Bunu biz mesela artı eşittir 2 dediğimiz zaman i'yi ikişer ikişer arttıracağı anlamına gelir. Şurası. Bu sefer de 2, 4, 6, 8 şeklinde 10 numaralı pinleri yakacaktır. Evet, 2, 4, 6, 8 bu şekilde 12 numaralı pine kadar bağlı olan ledleri yakmış oldu. Biz bunu for döngüsünü niye kullanıyoruz? Eğer for döngüsünü kullanmasaydık ne yapmamız lazımdı? Alt alta bütün pinler için yakma komutu, yani 13 numaralı pini de yakabilmek için 13 tane digital write işte 1 virgül high, 2 virgül high, 3 virgül high şeklinde 13 satır, birer satırda şu delay'ları düşünürsek 26 satır kod yazmamız gerekecekti. For döngüsü sayesinde bunu daha basit bir şekilde halletmiş olduk. Şimdi bir de bunun tam tersini yapalım. Şurada birinci for döngümüz bitmiş olsun. Evet, şurayı biraz daha büyütüp yazıları da biraz daha net görebilmek için şöyle yaklaştıralım. Evet. Şurada ne olmuş oldu? Birinci for döngümüz bitmiş oldu bizim. Şurası. Bir de bunun tam tersini yapalım. For yine int i, i şeklinde bu for döngüsünün içerisinde çalışacak bir değişken belirlemiş olduk ve bunun başlangıç değeri 13 olsun. Şunu da tekrar artı artı 1 yapalım. Şöyle birer birer artsın. 13 noktalı virgül, başlangıç değerim 13. I Büyük eşittir 1 dediğimiz zaman i 1'e eşit ya da 1'den büyük olduğu sürece anlamına geliyor. I eksi eksi, pardon, eksi eksi, yani i'yi birer birer azalt anlamında. Yapacağımız işlemse şu. Yani bu tekrarlamaları her seferinde ne yapacak? Şu işlemin aynısını sadece low olacak. Söndürecek yani. Deneyelim bakalım. Tekrardan ölçeğimizi sıfırlayalım şöyle. Kod kısmımızı kapatalım. Evet, çalıştırıyorum simülatörü. Evet, 13 numaralı pine doğru yandı ve sırayla tekrardan bakın sönüyor. Başlangıcı ve bitişi belli olan tekrarlamalarda biz for döngüsünü böylece kullanabiliyoruz. Şuradaki i yazmamın sebebi şuydu. Genelde internette falan göreceğiniz kodlarda hep i şeklinde bir değişken tanımlanır. Ama biz bunu şöyle de yapabilirdik mesela void setup'ın üstüne mesela int pin no şeklinde bir değişken, yani şuradaki pinlerin numarasını for döngüsüyle hesaplayacak bir değişken. I yerine de biraz küçülteyim bir. Şöyle direkt, yani for'un içerisinde değişken tanımlamadan direkt pin no şeklinde kullanabilirdik. Yaygın olan kullanımı bir önceki yaptığımda ama bu şekilde de kullanabiliriz. Şöyle pin no. Tabii şu i'lerin hepsini değiştirmem lazım artık. Pin no, pin no şeklinde hepsini değiştiriyorum. Evet. Bu şekilde kullanalım bakalım bir de.
Bakın yine aynı şekilde çalışmaya başladı. Ama dediğim gibi yaygın kullanımı i şeklindedir. Şöyle geri alsam düzelecek mi bakalım. Evet, düzeliyor hemen. Yani internette falan araştırıp bulduğunuz kodlarda genelde for döngüsünün kullanımı bu şekildedir. Biz buradaki i değerini pin numarası olarak düşündük. Ve 1'den 13'e kadar birer birer arttırdık. Her defasında birinci tekrarda i 0 iken 0 numaralı pinde bir led olmadığı için o yanmıyor. Daha sonra i'yi ikinci tekrarda 1 yapıyor. Bu sefer 1 numaralı led yanıyor. 2 yapıyor, 2 numaralı led, 3 yapıyor, 3 numaralı led ve yanan led o şekilde kalıyor. Neden öyle kalıyor? Çünkü söndürmüyoruz. Buradaki döngü bittikten sonra şimdi void loop içerisindeki kodlar sürekli çalışıyordu değil mi? Buradaki döngü, şu for döngüsü bittikten sonra, yani 13 tekrar gerçekleştikten sonra bu sefer şuradaki for döngüsü çalışmaya başlıyor ve bu sefer i'miz 13'ten başlıyor ve 1'de eşit ya da büyük olduğu sürece i'yi birer birer azaltıyoruz. 13 iken 12 oluyor, 11 oluyor, 10 oluyor ve her seferinde aldığı değeri R sahip olan pin numaralı ledimiz yanıyor ya da sönüyor. Bu şekilde for döngüsü için bir örnek yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.